4D Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ajans Kamu'nun yaptığı haberde işçi ücret bodrosu çıktı. Ekim ayı ile ilgili bunun videosunu da size yapacağımı söylemiştim. Videoya geçmeden önce abone olursanız sevinirim arkadaşlar. 9. ay 2021 yani Ekim ayı ücret bodrosu arkadaşlar. Günlük ücret 160 TL 72 kuruş. Yemek yol günü 30 demiş. SGK günü 30. Ücret tutarı 4821 TL. SGK işveren işsiz işveren katkısı 129 TL. Yine burada kat sayılar falan var. Sosyal yardımı 499 TL. Yine yol yardımı %20 vergi diyor. 251 TL arkadaşlar. 22 gün yazmış. Hizmet zammı var 628 TL. Sonra süt yardımı var 61 TL. Hizmet zammı var yıllık 189 TL. Gelirler toplamı arkadaşlar 6450 TL 8 kuruş. Yine burada kesintiler var. Arkadaşlar baktığımız zaman sizleri fazla da uzatmak istemiyorum. Damga vergisi 48 TL. Sendika kesintisi 160 TL. Kesintiler toplamı 3703 TL arkadaşlar. Net ödenen tutar 4198 TL 21 kuruş. %27 vergi diliminde bu kurumda arkadaşlar. İşçilerin böyle birbirlerinden farklı maaş almaları aslında biraz da sıkıntılı oluyor. İnşallah bugünlerde düzelir. İnşallah eşit işe eşit ücret gelir diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.